Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, bugün yine farklı bir konuyla beraberiz. Ee, yine sohbet tadında bir değerlendirme yapacağız. Bugün seçtiğimiz, seçtiğim konu e, ihanet. İhanet üzerine konuşmak istedim. Tabii çevremde oluşan olaylar e, bazen gündemimi onlar belirliyor doğal olarak. Ee, yani kelime olarak nereden gelmiştir vesaire teorik anlamlara ya da çok derin felsefi kavramlara girmeyeceğim. Bu işi çok iyi yapan e, uzmanlar var zaten. Ben sadece e, muhabbet tadında yorumlar yapıyorum bazı konular üzerinde. Hoşuma gidiyor. E, bu kadar. Daha da uzatmayayım konuyu. E, ihanet e, birkaç e, başlık altına toplayabiliriz aslında ihaneti. Hmm, Türkiye şartlarında düşünelim ya da dünyada en bilinen şey iki insan birbirine ihanet etmesi ya da bir insanın ülkesine ihanet etmesi. Ülkemizde de vatana ihanet olarak geçiyor. Hatta işte Kurtuluş Savaşı zamanlarında ihaneti vataniye kanunları vesaire. Hala da vatana ihanetle ilgili kanunlar mevcut vesaire. Çok fazla yani bugün işlemek istediğim konu insanların birbiriyle olan ilişkilerindeki ihanet noktası. Ee, yani ihanet, bir insan neden ihanet etmek ister? Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyar? Onu soruyorum kendi kendime. Ee, ya bir çıkarı vardır. Ee, ya psikolojik sorunları vardır. Yani bir şey elde etmek için, belli bir amaca gitmek için e, birilerini kullanıyor olabilir. Ee, ya dediğim gibi belki de beyninde biyolojik bazı e, enzimler, e, biyolojik hormonları ile ilgili de bir sıkıntı olmuş olabilir. Ondan sonra metafiziksel etkilere maruz kalmış olabilir. Her şey olabilir ama e, nasıl bir ruh haline sahip olabilir diye düşündüğümüz zaman tabii ki bunun psikolojik, felsefi temellerinden ele alıp toplumsal olarak, sosyolojik olarak da yorumlamak hoşuma gidiyor.
Yani ihanet eden, eden kişi <clears throat> ihaneti, evet ben ihanet ediyor, ediyorum, haha ne kadar da kötüyüm yaşasın diyerek falan yapmıyor büyük ihtimalle. Kendi kendine bunu e, haklı olduğunu çıkartacak sebepler, bahanelere bürüyor tabii ki. Yani ülke için, vatan, vatan hainleri için de aynı şey geçerli. Oh oh biz ne güzel kötü adamlarız, işte hadi şunları öldürelim demiyorlar. Kendilerine özgürlük savaşçısı, kahraman vesaire diyorlar zaten. Ee, işte şahsi olarak ihanet eden insanlar da bu şekilde, bu zaten benim hakkım. Zaten böyle. İşte zaten o bana şöyle yapıyordu. İşte o zaten bana değer vermiyordu vesaire vesaire. Ee, yani birçok herkesin kendine göre bu e, sebepleri değişeceği için verdiğim örneklerle tam oturmayabilir. Çünkü herkes farklı bir şeyin arkasına saklanarak ihaneti yapıyor. Yaptığı ihaneti de ihanet olarak kabul etmiyor zaten. Yani bir çeşit hak olarak görüyor. Ben müsaadenizle arada kahvemi içeceğim. İhanet edenin eline ne geçer? Kendince kazanımları olur. Kendi içini rahatlatabilir, tatmin edebilir. Ee, maddi kazanç elde edebilir. Belki birçoğunuz katılmayacaksınız ama e, ben yaşadığımız e, sistemde e, ister enerjisel olarak bakın, ister ilahi sistem olarak bakın, e, yapılan hiçbir şeyin hiç kimsenin yanına kalmayacağını düşünüyorum. E, yorumlara yazdığınızı görüyor gibiyim. İşte adamlar ne kötülükler yapıyor, sonra krallar gibi yaşıyorlar, hiçbir şey olmuyor falan diye olabilirsiniz ama e, illa sizin göreceğiniz şekilde hemen ihanet ettikten sonra on dakika sonra çatallı zebaniler gelip böyle adama çatalı batırmıyorlar yani. E, adamın farklı bir şekilde işte iç dünyası kararabilir, e, geceleri kabuslar yaşıyor olabilir ya da çok çok rahat olabilir. Belki de çok aşırı rahat olması, çok bolluk, e, zenginlik içinde yaşaması belki de onun lanetidir. Ben de bu lanetten istiyorum dediğiniz duyar gibi çoğunuzun. Ama dediğim gibi bana göre e, birçok e, filozofun da dediği, yani üst insan dediğimiz kavram ya da e, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde kendini gerçekleştirme seviyesine gelmiş bir insan, aldığı hazlar, tatminler e, çok fazla böyle maddi şeylerle ölçülecek şeyler değildir. O kişi ömrü boyunca e, asla bunların tadına bakamayacaktır. Bazı şeyleri elde edecek, işte aldatacak, ihanet edecek, kazandığını sanacak ama e, günün sonunda ya da hayatın sonunda aslında elde ettiklerinin e, Sahte zaferler, kumdan kaleler, kağıttan kaplanlar olduğunu fark edecek, şanslıysa fark edecek. Ve e, yine bana göre e, farklı farklı yeniden bu yaşam döngüsüyle devam edip gerçek manada işte ermiş insan, üst insan, e, olgun insan, kamil, kamil insan vesaire ne derseniz o seviyeye gelene kadar da bu şekilde devam edecek. Ee, çok farklı bir şey geçecek. Yani ihanet edeni haklı çıkartmak için söylemiyorum ama belki de ihanet ederek bu ihanetin tadına bakarak bir sınav alması gerektiği için de ihanet etmiş olabilir. Bu da farklı bir parantez, işin farklı boyutu. Bilmiyorum, karmaşık geldi mi? Karmaşık geldiyse yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle bu onu haklı çıkarmaz. Ee, e, eğer bir insana karşı bir ya da işte bir topluma, topluluğa ya da herhangi bir hareket, herhangi bir hamle yaparken e, bunun doğru mu yanlış mı ya da karşı taraf için nasıl algılanacağını düşünmek için e, empati yapmak gerekiyor. Empati yaptığınız zaman işte bu bana bunu bu şartlarda bunu yapsaydı nasıl olurdu, nasıl hissederdim diye kendinize bir sorun. İhanet etmek için illa fiziksel şartlara gerek yoktur e, bana göre. Yani bir insan kafada, zihnen de, düşüncelerle de ihanet edilebilir. Atıyorum sevdiğiniz bir insanın yanındayken e, ya da onunla belirli aktiviteler yaparken, zaman geçirirken başkasını düşünerek bunu yapıyorsanız bu da bir tür ihanettir. Gizli bir ihanettir, gizli kapaklı ihanettir. Kendi içinizde oynadığınız bir oyun gibi gelebilir size ama küçük küçük ee, o kıvılcımlar tutuşur ve ileride belki başka daha büyük boyutlu ihanetlere dönüşebilir. İşte şirketinizde çalışırken aynı şekilde sizi ee, ne bileyim iyi şartlarda çalışmanızı sağlayan yöneticileriniz, patronlarınız vesaire olabilir. Onlara karşı arkadan işte iş çevirip vesaire başka şirketlerle gibi. Yani her açıdan iş hayatından bir örnek vermeye çalıştım. Ee, işte insan ilişkileri ortada, devlet toplum e, ilişkileri ortada. Yani ihanet kafasını anlamak biraz tuhaf.
Bazen de öyle bir şey olabilir ki e, siz bir şeyler yaparsanız yaptığınız şeyin farkına varmazsınız, karşı taraf sizi ihanetle suçlayabilir. E, çünkü bir söz var. Cehenneme giden yollar iyi niyet taşlarıyla örüldür diye. Siz iyi niyetle şey yapabilirsiniz. Karşı tarafa batabilir, yanlış anlayabilir, kendi dünyasında öyle yorumlayabilir ve bu konuda sizi ihanetle, hainlikle suçlayabilir. Şimdilik değerlendirmelerimiz bu kadar olsun. Bir sonraki konuya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.